Sağlıklı birçok lezzeti evinizde yapabileceğinizi biliyor muydunuz? Yeni serimiz Evinde Yap'la evimizde profesyoneller gibi, şefler gibi birçok lezzeti Gurme Şef'le beraber yapacağız. Bizi izlemeye devam edin. Aşkın, bereketin, paranın, yeni yılın simgesi nar. Arçelik Gurme Şef'in yapmış olduğu mucizelere anlatmaya devam ediyoruz. Türk mutfağının vazgeçilmez lezzetlerinden biri olan nar ekşisi. Tam saf bir nar ekşisi değil, size çok güzel sırları vereceğim bir sos yapacağız. Bunu tatlıda da kullanabileceksiniz, bunu salatada da kullanabileceksiniz, bunu ette, balıkta da kullanabileceksiniz. Evet, ne yapıyoruz? Arkadaşlar biraz meşakkatli olsa da narlarımızı bir güzel soyuyoruz. Burada yaklaşık 5 narımız var, 5-6 narımız var. Birazını biz süslemek için ayırdık. 5-6 narımızı hazırlıyoruz. Mümkün olduğu kadar çok olduğu için bu teknik aslında bildiğiniz üzere pekmez tekniği, çektirme tekniği olduğu için mümkün olduğu kadar narın fazla olması lazım. Evet, hemen vakit kaybetmeden bu güzel lezzeti yapmaya başlayalım. Evinizde birçok şeyi rahatlıkla kendi istediğiniz, kendi yaptığınız lezzetlerle damak tadınıza uygun yapmanızı sağlayan Gurme Şef'in en güzel mucizelerinden biri dediğim gibi kendi evinizin şefiniz olması. Şimdi ne yapıyoruz? Narlarımızı bir güzel içine boşaltıyoruz. Malzemelerime geçiyorum. Dediğim gibi narım var. Portakal kabuğu rendesi. Lütfen beyazını çok kullanmayın. Portakal kabuğunun rendesini beyazının dışındaki tarafını yapın. Portakal kabuğunun rendesini koyuyorum. Karanfil koyuyorum. Müthiş bir koku verecek. Hiç hissetmeyeceksiniz bile. Bu neymiş diyeceksiniz. Karanfil koyuyorum. Ve sapıyla beraber maydanozu koyuyorum. İşin sırrı nedir biliyor musunuz? Deniz ürünlerinde de aynı şekilde veya sebze ürünlerinde de veya çorbalarda da mümkün olduğu kadar sapını kullanmaya çalışın. Çünkü sapı en aromatik olan noktasıdır. Onun için ben bunu böyle atıyorum bolca sapıyla tamamen ve fesleğen vazgeçilmezimiz. Hepsini bir güzel içine atıyorum. 2 diş de sarımsak ekliyoruz. 2 diş sarımsağı şöyle aroması çıkması açısından şefler yapıyor ya, televizyonda da görüyorsunuzdur. Bir güzel ezerek içine koyuyorum. Yapmam gereken şey ne biliyor musunuz? Reçel modunda Sedacığım ne yapıyoruz? Bunu reçel moduna getiriyoruz. 120 derecede 1 saat 20 dakika pişirmeye bırakıyoruz.
Ve başlata basıyorum. Mümkün olduğu kadar az karıştırıyorum ve köpüğünü üzerinden sık sık alacağım. Su koymuyorum. Çünkü bizim burada yapmak istediğimiz şey ne? Mümkün olduğu kadar suyunu çekmesini ve sonunda kalan şekeriyle beraber erimesini sağlayacağız. Eğer biz bunun içerisine 300-400 gram şeker katarsak o restoranlardaki veya marketlerdeki hazır alınanlar gibi ağdamsı bir kıvama geliyor. Şimdi ben bunu yapılırken Seda ile beraber birer Türk kahvesi içelim diyoruz. Gençler, burada öyle bir koku var ki size anlatamam. Şimdi bu serilerimizi çoğaltacağız. Evinde yap. Evimizde aslında hazır aldığımız birçok şeyi gurme şefle pratik, hızlı, lezzetli bir şekilde yapmamız mümkün. Bu serileri hızlı bir şekilde çoğaltacağız. Eşimizle, dostumuzla, bayilerimizle, müşterilerimizle, çalışma arkadaşlarımızla, dostlarımızla, kayınvalidemizle, görümcemizle hepsiyle paylaşacağız. Suyunu çekti, çekti, çekti. Bize bu ağdamsı kıvam kaldı. Şekerini bıraktı. İçindeki aromatik sebzelerle, otlarla, portakalla harika bir koku var burada. Size anlatamam. Of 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 of. Bakın gördünüz mü? Evinizde bu kadar pratik. Çocuklarınıza, sevdiklerinize taze, kendi elinizle yaptığınız bir nar ekşisini yılbaşında hediye edebilirsiniz. Narımızın suyu çıktı. Reçel modunda ağzı açık 120 derecede 1 saat 20 dakika yaptık. Şimdi size bunu artık bakın, gerçek nar ekşisinin kıvamı budur arkadaşlar. Piyasada gördüklerimizin çoğunda, hatta bir tane getirecektim buraya, glikoz şurubu, yani şekerin özü kullanılıyor. Onun içinde ağlamsı bir kıvam elde ediyor. Şöyle veriyoruz. Güzeller güzeli ev yapımı nar ekşimiz Gurme Şef sayesinde reçel modunda 120 dakikada 1 saat 20 dakikada hazır. Güzel yağdanlığıma da koydum. Şu güzelliğe bakar mısınız? İsterseniz bunun içerisine bir bu kadar zeytinyağı dökebilirsiniz. Efendime söyleyeyim, isterseniz içerisine çok az sirke dökebilirsiniz. Salatalarınız için vazgeçilmez bir sos yaptık. İşte evinizde yapmak bu kadar kolay. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Gerçek nar ekşisi kıvamı arkadaşlar budur. Şimdi bunu böyle bardağınıza döndürüp içerisine su muhallebisi yapabilirsiniz. Efendime söyleyeyim, panna cotta muhallebi de kullanabilirsiniz. Nar ekşisini peynir tabaklarınızda sabahları peynirin yanına yapabilirsiniz. Kızarmış ekmeklerin üzerine kullanabilirsiniz. Kısacası reçel modunda evimizde yaptığımız nar ekşisi bu kadar kolay. Afiyet olsun.